Merhaba tekrar herkese. Sevgili arkadaşlar, geçtiğimiz videolarda Osmanlı Türkçesi Grameri bir dersinin final sorularını çözmüştük. iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarıydı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi e, önümde yine bir e, çıkmış sorular var. Test olarak bu ne zamanın soruları? iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç, yani geçen e, bu yılın soruları daha doğrusu arkadaşlar. Final soruları çok taze, dumanı üstünde. İsterseniz bunu bir paylaşayım sizinle. Buradan bir soru çözümü yapalım. Bu arada e, soru çözümüne geçmeden önce arkadaşlar son bir hatırlatmamı yapayım. E, abone sayısı noktasında destek olmanızı bekliyorum sizden. dokuz yüz küsurlardayız, dokuz yüzün başlarında. Şöyle az bir gayret daha gösterirseniz bin aboneyi geçeceğiz diye umuyorum arkadaşlar. Bu konuda da videonun başında sizden destek istemiş olayım. Abone değilseniz lütfen abone olun. Aboneyseniz tanıdıklarınızı, arkadaşlarınızı, sınıf arkadaşlarınızı abone yapabilirseniz onlar da istifade etmiş olurlar. Bir de abone olduktan sonra bildirimleri açmayı da unutmayın ki yeni videolardan haberiniz olsun. Evet, lafı çok uzatmadan gençler, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç final testi ilk soruyla başlayalım. Ne demiş burada bize soru? Şöyle bir kalemimi de alayım elime. Mağfiret kelimesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Mağfiret arkadaşlar bir mimli mastar, gufrandır bunun kökü, bağışlanma demektir. Bakalım Arapça bir mimli mastardır demiş, bu doğru. Ecvef bir kelime, hayır. Ecvef olması için ortadaki asli harfin vav veya y olması lazım. Böyle bir durum yok. Nakıs demiş, hayır. Nakıs olması için üçüncü asli harfinin vav veya y olması lazım. Değil arkadaşlar. Mef'alet demiş, mef'alet değildir, mef'ilettir. Şuradaki i'den dolayı mef'alet diyemiyoruz buna. Son olarak kıyasi bir mastardır. Kıyasidir ama mastar, hayır mastardır ama kıyasi değildir arkadaşlar. Mimli mastardır dedik ya. Yani A ise E olamaz, E ise A olamaz zaten. Dolayısıyla bu cevap ya A ya E olacak. Bu bir mimli mastar olduğu için gençler cevabımız Adana'dır. Bakalım ikide ne demiş bize? Şöyle ikinci sorumuzu da açalım. Talim kelimesi, talim kelimesinin ismi mef'ulü. Yani bu e, önceki sorularda çıkmıştı hatırlarsanız. Geçen videolarda beraber çözmüştük. Talim tef'il babındaydı. Tef'il, mufail, mufaal bu şekilde ezberleyeceğiz demiştik. Tef'il, mufail ismi faildir, mufaal ismi mef'uldür. Dolayısıyla talimi mufaale döktüğümüz zaman ortaya muallem kelimesi çıkacak. Muallem de nerede arkadaşlar? Bakın Edirne'de muallem. Bu yüzden doğru cevabımız ne olacak? Edirne olacak. Tef'il, mufail, mufaal bunu bu şekilde ezberleyip kalıba dökmemiz gerekiyor.
Aşağıdakilerden hangisi ikilik yani tesniye ifade eder? Arkadaşlar tesniye de an veya eyn olacak. Yani ya eynle bitecek, tamam mı? Veyahut da anla bitecek. Dolayısıyla bir kelimenin ay, eyn veya anla bitmesi onun tesniye olduğunu gösterir. Şimdi mevcudata baktığımızda atla bitmiş. Bu değil arkadaşlar. Bu zaten e, müennes salimdir e, çoğul olarak. Müslimin e, müzekker salimdir arkadaşlar. Bu da değil. İnle bitmiş. Haremeyn bakın eynle bitmiş. Gördük mü arkadaşlar? Şu. İşte bu tesniyedir. Cevabımız bu yüzden Ceyhan'dır. Harekat atla bitmiş. Bu da değil. Müennes salimdir. Hazirun müzekker salimdir. Unla bitmiş. Bana tesniye soruyor. Eyn veya anla bitmesi lazım. Haremeyn sözcüğü benim şartlarımı sağladığı için doğru cevaptır. Yevmul kıyame, Arapça tamlamanın doğru okunuşu. E zaten okuduk. Yevmul kıyame dedik arkadaşlar. Yevmul kıyame. Bakın şurayı ötreli okuyacağız. Başında bir harfi cer yoksa ya da bir nida falan yoksa bura ötreli okunur. Mim. Dolayısıyla yevmu el hayır e okunmaz zaten. E, lamı tarifteki e'ler okunmaz. Yevmu kıyame. Hayır, K burada kaf e, şemsi değil kameri bir harftir. Bu yüzden lam kalır. Yevmel kıyame denebilir ama başında ya olması lazım. Ya da işte neyse bu i'rab kaidelerinde bunu mansup yapacak bir kuralın e, geçerli olması lazım. O yüzden yevmel diyemeyiz. Yevmul doğrudur arkadaşlar. Cevabımız Denizli'dir. Yevmil de diyemeyiz. Başında harfi cer olacak ki ben bunu yevmil diye okuyayım. Harfi cer yok. E, yalın bir tamlama bu. Bu yüzden yevmül kıyame şeklinde okumamız gerekiyor. Geçelim beşe. Aşağıdaki harfi cerlerden hangisi Arapça tamlamayı esreli okutur? Şimdi bazı harfi cerler üstünlü okutuyor. Bazıları esreli okutuyor. Burada fevka, inde, bade, kable bunlar arkadaşlar üstünlü okutur. Fakat buradaki B harfi cerrimiz kendisinden sonra gelen kelimeyi esreli okutur. Yani mecrur yapar. Bu yüzden cevabımız Bursa olacak. Fevka, inde, bade, kablede üstünlü okutuyor. Fakat e, B harfi cerrimiz B şeklinde okuyoruz. E, mesela Bismillah derken Bismi diyoruz. Mimi i şeklinde okuyoruz. Cevabımız bu yüzden e, bol olacak. Bunun dışında min, li, e, min bunların hepsi arkadaşlar an, bunların hepsi e, nasıl okutuyor? Esreli okutuyor. B, B dışındakiler. Geçelim altıncı soruya.
İkram sözcüğüyle ilgili hangisi yanlıştır? Şimdi ikram bakalım arkadaşlar if'al babındadır. Her şeyden önce if'al, tamam mı? İf'al daha doğrusu. Sülasisine baktığımızda kerame, keramimdir. Tamam mı arkadaşlar? İf'al babında e, mastarı da şey sülasisi de keramedir. Şimdi hangisi yanlıştır diyor, değil mi? Gelin bakalım. Kelimenin ismi faili mükrimdir. Evet, if'al babı if'al müf'il müf'al. Bunu bu şekilde ezberleyeceğiz. Dolayısıyla ismi faili müf'ildir. İkramın ismi faili mükrim olacak bu yüzden. Bu doğrudur arkadaşlar. Bunu eledik. Yanlış olanı soruyor bize. Başındaki ve ortasındaki elifler zait, yani ekleme harflerdir. Doğru. Şimdi kerame dedik ya, dolayısıyla şuradaki elif de buradaki elif de zaittir. Sülasiye dahil değil, asli harflere dahil olmadığı için zaittir. Bu da doğru. Kelimenin vezni ef'al. Ha bakın ef'al değil arkadaşlar. İf'al olacak. İ diye okuyacağız. Yani Arapça yazımı doğru ama Türkçe yazımı yanlış. Bu yüzden bu, biz buna C diyeceğiz. Yanlış olanı soruyor çünkü. Kelime mezidün fih bir mastardır. Doğru. İf'al babı mezidün fihtir. Kelimenin asli harfleri kef, r ve mimdir. E bu da doğru. Bize yanlış olanı sorduğu için yanlış olan Ceyhan'dır arkadaşlar. Gayet net sorular. Yani öyle mi böyle mi demiyoruz yani. Tık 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 işaretliyoruz. Tuzla, tuz üretim yeri, tuz üretim yeri anlamına gelen ismi mekan kategorisine olan. Şimdi ismi mekanın vezinleri neydi? Mef'il, mef'al, mef'aletti. İşte meclis, mef'il mesela. Tamam mı? İşte mef'al var, mektep, değil mi? Mef'alet var, mahkeme. Şimdi dolayısıyla burada mef'il, mef'al ya da e, mef'alet babından bir sözcük olması lazım. Baktığımız zaman memlaha, memleha mef'alet babında ismi mekan, meşcere ismi mekan. O bunların hepsi ismi mekan. Vezinlerde bir hata yok arkadaşlar. O zaman kelimenin anlamına <laughs> geleceğiz. Ben dedim belki vezinden çıkartırız ama çıkaramadık. Şimdi burada e, baktığımız zaman tuz nedir? Arapçada melh deriz biz. Yani melh tuz demektir arkadaşlar. Dolayısıyla bunu biz mef'alet babına döktüğümüz zaman mim, lam ve ha'yı memlaha, memleha olacak Türkçesi. Yani memleha Arapçası. Şimdi memleha ya da memleha, memleha yani Türkçesini söyleyemiyorum. Memleha, memleha yani. Dolayısıyla bu Adana olacak arkadaşlar. Yani uzatmaya gerek yok. Burada mil, melh yani mim, lam ve bakın şu birinci mim değil de ikinci mim. Şunu bir düzelteyim ben.
Birinci mim zaittir. İkinci mim lam ve ha burada melh e, tuz demektir. Memleha o da tuzla, tuz üretim yeri anlamına gelir. Cevap Adana. Hocam biz nereden bileceğiz bunu? Arapça mı biliyoruz? Vallahi arkadaşlar yani bilmiyorsunuz. Yani bilmiyorsanız ezberleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Daha önceki videolarımda söyledim. Yani bu kitapta geçen kelimeleri yazın alt alta yüz elli tane kelime çıkacaktır. Yani bunları da artık öğreniverin. Dereyi geçene kadar yapacak bir şey yok yani. Ya köprüyü geçene kadar daha doğrusu bunları yapacağız. Yapacak bir şey yok yani. Geçelim. Maktul kelimesinin Arap harfleriyle doğru yazımı. Şimdi maktulü nasıl yazarız biz? Yazayım mı arkadaşlar? Gerek var mı? Şimdi mim, tamam mı? Kaf, T, vav, lam. Mim, kaf, T, vav, lam olacak. Dolayısıyla mim elif demiş yanlış. Mim h demiş yanlış. Mim elif demiş yanlış. Mim kaf e, T, T'den sonra vav gelmesi lazım. Yanlış. Doğru cevap bu. Maktul. Mim, kaf, T, vav, lam arkadaşlar. O yüzden cevabımız Edirne. Bu kadar basit. Evet, bunu da temizleyelim çizimlerimizi ve dokuzuncu soruyla devam edelim. Asli harflerinden üçüncüsü. Altını çiziyorum. Üçüncüsü illetli harf. İlletli harf neydi? Vav'dı ya da y'ydi arkadaşlar. Tamam mı? Asli harflerinden üçüncüsü illetli harf olan kelimelere ne ad verilir? Arkadaşlar aksam-ı seb'ada üçüncüsü asli harflerin üçüncüsü illetli ise biz bunlara nakıs diyorduk. Nakıs. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Mesela işte ney? E, aklıma da gelmiyor şimdi daha deyince. Belki birazdan gelir arkadaşlar. Örneklerde göstereyim size. Nakıs arkadaşlar. Üçüncü harf vav veya y ise bir kelimenin biz buna nakıs diyoruz. Bu kadar basit. Mutel zaten illetli demek. Ecvef ortasında ikincisi eğer vav veya y ise ecveftir. Lefif iki tane illetli harf varsa lefiftir. Muzaf da şeddeli harf yani sebep, karar gibi iki tane B, iki tane R. Bunlara da muzaf diyoruz. Fakat bize üçüncü illetli, üçüncüsü illetli harf olanı sorduğu için cevabımız Denizli oluyor. Son soruyu da çözelim. Videomuzun sonuna gelelim. Ondan sonra diğer videoda devam ederiz. Diğer on soruyu. Kezzap kelimesiyle ilgili hangisi doğru? Şimdi kezzap kizb kökünden geliyor. Yalan kökünden geliyor. Faal vezninde arkadaşlar. Faal de nedir? Mübalağayı fail vezinlerinden bir tanesidir. Faal, bir işi çokça yapan.
Şimdi kazip dersem yalancı, ismi faildir. Ama kezzab dersem çokça yalan söyleyen. Yani yalan söyleme işini abartan demektir kezzab. Şimdi bundan dolayı e, biz ne yapacağız? Bunun e, mübalağayı fail olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Şıklara bir bakalım. Doğru olanı soruyor bize. İsmi tasgir demiş. Hayır. Küçültme değil. Sıfat-ı müşebbehe. Hayır. Bu da değil. Mübalağayı fail. Cevap bu arkadaşlar. Zaten başında söyledik. İsmi mensup. Hayır. İsmi mensup olması için sonunda y olması lazım. İsmi tafdil değil. Ef'aldir ismi tafdil. Yani bu, bu, bu nedir arkadaşlar? Mübalağayı faildir. Bu yüzden cevabımız Bolu'dur gençler. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Evet, on soruyu çözmüş olduk. Sorular zor değil arkadaşlar. Sorular kolay ama dediğim gibi her zaman çalışana kolay, bilene kolay. Ee, çalışacağız, yapacağız arkadaşlar. Bu kadar basit. Ee, bu konuda da kendinizi çok e, yormayın yahut da strese girmeyin. Ee, çalışırsanız çok rahat yaparsınız. Evet, şimdiden herkese başarılar diliyorum arkadaşlar. Sonraki videoda kalan on soruyu da birlikte çözeceğiz. Görüşmek dileğiyle.